Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin muhtelif ebatlarda bant alım ihalesini başlatıyorum. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu üç G istisna maddesi kapsamında ihale edilecektir. Komisyonumuz muhtelif ebatlarda bant alımı için isteklilerin ihaleden haberdar olmalarını sağlamak amacıyla ilan bilgisini dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Halk Ekmek web sitesinde yayımlatmıştır. Ayrıca isteklere elektronik posta gönderilerek de ihaleden haberdar olmaları sağlanmıştır. Belirlenen gün ve saate kadar bir istekli firma ihale dosyasını komisyonumuza e, e, kargo yoluyla ulaştırmıştır. Zarfı açalım.
Tek istekli e, Asya Konveyör Bant Kayış Sanayi Limited Şirketi. İhale, idare ve firma bilgileri mevcut. İmza kaşesi tam, zarf uygun. Şunu hesaplasın. Toplam tutar. Yüzde üçünü. Ne kadar? On dört bin yüz. Tamam. Uygun şimdi. Temiz.
Tek istekli firmamız Asya Konveyör Bant Kayış Sanayi Ticaret Limited Şirketi. yüz on metre fermantasyon bandı için dört yüz on beş Türk Lirası fiyat verilmiş.
yetmişlik konveyör bantı için yine yüz metre altmış bin Türk lirası fiyat verilmiş. Toplam olarak dört yüz yetmiş bin Türk lirası. E, bu iş için yaklaşık maliyetimiz fermantasyon bantı için dört yüz elli beş bin Türk lirası, yetmişlik konveyör bantı için yetmiş beş bin Türk lirası olarak belirlenmiştir. Toplam yaklaşık maliyetimiz beş yüz otuz bin Türk lirasıdır. Ee, tek firma olmasından kaynaklı gerekli incelemeler yapıldıktan sonra e, komisyonumuz tarafından e, EKAP üzerinden kesinleşen ihale kararını kendilerine tebliğ edeceğiz. İhalemize katıldığı için e, idaremiz adına teşekkür ederiz.